MoonStar'dan merhabalar, ben İrfan Galip Dumlu. Türk ordusunu Erdoğan'a teslim etti. Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinde en büyük tasfiyeyi yaptı. Erdoğan'ı devirmeye teşebbüs etmekle suçlanan Balyoz ve Ergenekon sanıklarını T S K'nın en kilit görevlerine iade etti. İngiltere ve Amerika'ya yakın durdu hep, ancak Rusya'ya T S K'nın mahremini açtı. bin dokuz yüz seksen darbesinde teğmendi, yirmi sekiz Şubat'ta Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı'nın özel kalemi. on beş Temmuz'un en karanlık, en gizemli yüzü oldu. Saklı Hayatlar'da bu hafta sizlere Hulusi Akar'ı ve esrarengiz hayatını anlatacağım. Ama önce videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Tabii bir de kanalı takip etmiyorsanız eğer abone ol butonuna tıklarsanız seviniriz. Hadi başlayalım. Silah arkadaşları arasında lakabı Seri Paşa olan Hulusi Akar'ın hikayesine şu bilgiden başlamak en doğru sanırım. Amerika Birleşik Devletleri'nden Silahlı Kuvvetler Liyakat Nişanı almış bir isim. Kenan Evren ve Yaşar Büyükanıt gibi Kara Kuvvetleri Komutanı iken bu başarıyı elde etti Akar. Amerikan Savunma Bakanlığı NATO'ya sıra dışı katkıları nedeniyle nişanın verildiğini açıkladı. Nişanı takan isim de tanıdıktı. Meşhur çuval olayı emrini veren Raymond Odierno dört Temmuz iki bin üçte Süleymaniye'de Türk askerinin başına çuval geçiren birliğin komutanıydı. A K P'nin A B D'ye karşı ilk boyun eğişinin hikayesidir çuval hikayesi. Şimdi Akar hakkında detaylara devam edelim. Sonrasında kritik görevleri ve hamlelerini tek tek anlatacağım. Hulusi Akar bin dokuz yüz elli iki Kayseri doğumlu, on Temmuz iki bin on sekizden bu yana Milli Savunma Bakanı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi dokuzuncu Genelkurmay Başkanı. Lisede bir öğretmene hakaret ettiği için uzaklaştırma almışlığı var. O sicile rağmen harp okuluna girmişliği de var. İngilizce ve İtalyanca biliyor. Amerika'da kurmaylık eğitimi aldı. Amerika'daki eğitiminin ardından İtalya'ya gitti Akar. İtalyancası da buradan geliyor. bin dokuz yüz doksan doksan üç yılları arasında Napoli'de yaşadı. NATO Müttefik Kuvvetler Güney Bölge Komutanlığı karargahında görev yaptı. İstihbarat subayıydı. iki bin iki bin iki arasında da yine aynı karargahta çalıştı. Bu kez Plan ve Prensipler Başkanıydı. En sadık Amerikancı askerlerden biri olmak vardı kaderinde, e, madalyasını aldığında söylemiştik. on dört yıldır Fenerbahçe Kulübü'nün üyesi, eşi Şule Akar diyetisyen, kızı Serra kadın hastalıkları uzmanı, oğlu Selim İngiltere'de bankacı, T S K'da ordu komutanlığı yapmadan Kara Kuvvetleri Komutanı olan ikinci kişi, birinci Cevdet Sunay'dı. Necdet Özel'in yerine iki bin on beşte Genelkurmay Başkanı oldu. üç ay sonra İncirlik'teki Amerikan üssünü ziyaret etti. iki bin üçteki çuval rezaletinden beri üssü ziyaret eden ilk Genelkurmay Başkanı olacaktı.
Hulusi Akar'la Tayyip Erdoğan'ın kader çizgisini birleştiren olay Roboski katliamı. Hatırlayalım, yirmi sekiz Aralık iki bin on bir gecesi Türk Hava Kuvvetleri Şırnak'ın Uludere ilçesine F on altılarla bombardıman yaptı. Hedefte Ortasu, diğer adıyla Roboski köyünden geçen kaçakçılar vardı. Aralarında çocukların da olduğu otuz dört sivil öldürüldü. Katliamın sorumlular arasında Hulusi Akar da vardı. Sihirli bir elin dokunuşuyla dava takipsizlikle sonuçlandı. Takipsizlik kararı çıkmasaydı eğer, mesele hukuk içinde çözülseydi başta Hulusi Akar olmak üzere sayısız ismin canı çok yanacaktı. Ancak saray yine yapacağını yaptı. Sivillerin savaş uçaklarıyla katledilmesi olayı öyle normal bir vaka değil. Genelkurmay Askeri Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturmada önemli belgeler yer alıyor. Buna göre bombardıman emrini veren üç general var. Genelkurmay Başkanı Necdet Özel, dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Hulusi Akar ve dönemin Genelkurmay İstihbarat Başkanı Yaşar Güler. Peki bombardıman kararı nasıl alındı? Belgelerden aktaralım. yirmi sekiz Aralık iki bin on bir günü insansız hava aracı sınırın altı yedi kilometre güneyinde ısı kaynağı tespit ediyor. Sınır ötesine operasyon yapmak için Genelkurmay'ın onayı isteniyor. Askeri istihbaratta P K K'lı Fehman Hüseyin'in telsiz kestirmelerini bu hareketlilikle ilişkilendirince olanlar oluyor. Bölgedeki birlikler topçu atışı için izin aldılar. Karargahta istihbaratın detaylarını değerlendirilirken şimdinin Genelkurmay Başkanı olan Yaşar Güler devreye girdi. O dönemde Genelkurmay İstihbarat Başkanı'ydı kendisi. Kaçakçıların görüntülerine o da iyice bakıyor ancak terörist olduklarına hükmediyor. Topçu atışları yapılırken hava harekatına ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Hemen dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Hulusi Akar'ın makamına gidiyor. Hava harekatı öneriyor. Akar da kabul ediyor. Sonra Akar hızla telefonu eline alıp komutanı Necdet Özel'i ikna ediyor. Özel'den de onayı alıyor. Terörist olduğu düşünülen grup topçu atışlarına tepki vermiyor. Aslında terörist olmadıkları bu noktada anlaşılıyor. Askeri üslere doğru da ilerlemiyorlardı. Tüm bunlara rağmen hava harekatında ısrar edildi. Neticede komutanların ihmal ve sorumsuzlukları katliamla sonuçlandı. Daha sonra ne oldu derseniz bölgeden sorumlu beş birlik komutanı vardı. Hepsine takipsizlik verildi. Ancak üç büyük komutan hakkında en ufak işlem bile yapılmadı. Askeri terbiye almış, kanun nizam bilen insanlar bunlar. Aldıkları eğitimlerde Türkiye'nin düzenli orduya geçişinden itibaren getirdikleri bir kültür var. Bu askeri sistemin amentüsü de şu: komutan birliğinin yaptığı ve yapamadığı, yapmadığı her şeyden sorumludur. Yani bu ne demek? Erdoğan bizi dava konusu yapmamış olabilir ama ondan sonra hukuk gelirse bu katliam nedeniyle apoletlerimizi çatır çatır sökerler demek. Bunu çok iyi bilen Hulusi Akar iki bin on ikide yargılanmama güvencesi elde etmek için yasal düzenleme yaptırdı. Yönergedeki komutan birliğinin yaptığı ve yapmadığı her şeyden sorumludur kuralı kaldırıldı. Her koyun kendi bacağından asılır sistemi Türk ordusuna hakim oldu.
Komutanlar sorumluluktan kurtuldu. Düzenleme yapıldığında Akar Genelkurmay ikinci Başkanıydı ama Erdoğan'ın gelecek planları kapsamında ismi en kritik yere yazılmış oldu. Bu düzenlemenin ne anlama geldiğini bilen Erdoğan Akar'ı kontrolü altına aldı. Sadece yönergeyi değil kanunları da Akar'ın ikbali için değiştirdi. Sonra da Akar'la on beş Temmuz yürüyüşünü tamamladı. Hulusi Akar'ın Genelkurmay Başkanlığı döneminde Türkiye birbirinden ilginç ve şaibeli olaylara tanıklık etti. A K P iki bin dokuz iki bin on beş yılları arasında yürüttüğü çözüm sürecini bitirir bitirmez Hulusi Akar Hendek operasyonlarına başladı. Çözüm süreci boyunca P K K'lılar tarafından yerleşim yerlerine kazılmasına göz yumulan hendekler hedefteydi. Teröristlerle mücadele adı altında bölge halkı infaz edildi. Şırnak, Hakkari, Diyarbakır, Mardin ve Muş'ta tankların geçtiği yerler tanınmayacak hale geldi. Hulusi Akar operasyonları bizzat komuta etti. on beş Temmuz'un tozu dumanı daha dağılmadan Hulusi Akar siyaseti rahatlatacak sınır ötesi harekatlara yelken açtı. on beş Temmuz'un detaylarını anlatacağız ama önce o sürecin hemen arkasından yapılan birkaç operasyon var. Onlarla ilgili bilgileri verelim. Önce Fırat Kalkanı'yla Suriye'ye girdi Akar. Suriye iç savaşına müdahale etti. İğdiş ettiği T S K'nın gücünü göstermek istiyordu. yedi ay süren harekatta yetmiş iki şehit verdi Türkiye. Bir yıl geçmeden Fırat Kalkanı'nın intikamı için Zeytin Dalı Harekatı'nın emrini verdi. Orada da iki ayda elli dört Mehmetçiğin tabutu analarına gönderildi. Son günlerde T S K'nın Irak Kürdistan bölgesinde kimyasal silah kullandığı iddiaları gündemi epey meşgul ediyor. Hatta Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı bu olayı dile getirdiği için hapse atıldı. H D P Onursal Başkanı Ertuğrul Kürkçü, Türkiye'nin kimyasal silah kullandığını, kimyasal kullandığı iddialarıyla ilgili Hulusi Akar'a dikkat çekiyor. Kürkçü, Şubat iki bin yirmi birde yapılan Gare operasyonu sonrası Akar'ın mecliste yaptığı konuşmayı hatırlatıyor. Akar'ın kimyasal silah kullanımını itiraf ettiğini savunuyor Kürkçü. Bakanlığın tezi şu: ben yasak kimyasal silah kullanmıyorum çünkü envanterimde yok. Sonra başka bir olaya dikkat çekiyor Kürkçü. Gare büyük bir fiyaskoyla sonuçlandı. T S K'nın kurtarma operasyonunu hatırlatıyor. P K K'nın elindeki devlet görevlilerini kurtarmak için yapılan harekat sonrasında Hulusi Akar mecliste bilgilendirme yapmıştı. Eleştirilerin dozuna dayanamadı Akar ve Kürkçü'ye göre kimyasal silah sözleşmesine aykırı maddeyle ilgili itirafta bulundu. Akar rehinelerin dost ateşiyle ölmediğini kanıtlamak için şunları söylemişti. El bombası ve hafif silahlara karşılık olarak mağara girişinde sadece ve sadece göz yaşartıcı gaz kullanılmıştır. Bunun dışında herhangi bir şekilde herhangi bir silah, mühimmat kullanılması söz konusu değildir demişti. Kürkçü bunu Akar'ın kimyasal silahları yasaklayan sözleşmeye aslında hiçbir zaman uymadığının itirafı olduğunu vurguluyor. Kimyasal silahları yasaklayan uluslararası sözleşmeye göre Türk ordusunun göz yaşartıcı gaz kullanması yasak. Türkiye bu sözleşmeyi imzalamış bir ülke.
Şimdi gelelim Hulusi Akar'ı Hulusi Akar yapan on beş Temmuz vakasına. on beş Temmuz iki bin on altının en gizemli isimlerinden birisi Hulusi Akar. A K P'nin Ergenekon ve Balyoz davaları sonrası birçok üst rütbeli asker hapis cezası aldı veya emekliye sevk edildi. Bunun on beş Temmuz'u gerçekleştirecek askerlerin önünü açtığı söylendi. Akın Öztürk örneği verilir. Öztürk Balyoz davası sonrası bazı komutanların tutuklanmasının ardından iki bin on üç Şurası'nda Hava Kuvvetleri Komutanı olmuştu. Hulusi Akar da aynı şurada Kara Kuvvetleri Komutanı yapıldı. Akar'ın on beş Temmuz gecesi Akıncı'da alıkonulduğu belirtiliyor. O gece neler yaşandığını tüm gerçekliğiyle Akar'ın ağzından dinleyemedi Türkiye ne yazık ki. Akar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşmada Genelkurmay Başkanı'nın o gece neler yaşadığını şu sözlerle anlatmıştı. Saat yirmi otuz civarında içeriye o alçaklar girdiler ve kafamıza tabancayı dayadılar. Başımıza geçeceksin dediler ve ben bunu reddettim. Akıncı'ya götürdüler. Etrafımızda silahlı insanlar, bir sürü asker, tek başına oturuyorum. Bütün o alçakların önünde önüme iki sayfa çıkardılar. Okuyun, imzalayın dediler. İmzalamadım. Okumadan da imzalattırmıyorlar. Sonra ne oldu? Hulusi Akar on altı Temmuz iki bin on altıda darbeye katılmakla suçlanan Tümgeneral Mehmet Dişli ile beraber Akıncı üssünden havalandı. Bir helikopterle Çankaya Köşkü'ndeki Başbakanlığa gitti. Akar'ın boynundaki iz o dönemde çok konuşuldu. Herkes ne kadar zor bir gece geçirdiğini sanırım anlamıştır. Bu arada darbecilikle suçlanan Mehmet Dişli, Erdoğan'ın Hollanda Büyükelçisi Şaban Dişli'nin kardeşi. Mahkemede hakime soruyor Mehmet Dişli, madem şüpheliyim o zaman Akar niçin beni helikopterine alıp Çankaya Köşkü'ne götürdü? Bu sorunun cevabını merak eden çok elbette. Darbe girişiminden tutuklanan Mehmet Dişli ile o gece yaşadıkları da çok ilginç Hulusi Akar'ın. Akar'ın anlatımıyla o gece Dişli, komutanım operasyon başlıyor, herkesi alacağız, taburlar, tugaylar yola çıktı, biraz sonra göreceksiniz diyor. Akar önce anlamlandıramamış, sonra da bunu bir kalkışma olduğunu anlamış. Hiddetle ne diyorsun ulan sen? Ne operasyonu, sen manyak mısın, sakın ha şeklinde bağırmış. Devam edelim. on beş Temmuz gecesi Hulusi Akar'ın gizemli durumu nedeniyle Genelkurmay Başkanlığı görevine vekaleten birinci Ordu Komutanı Ümit Dündar atandı. on dokuz Temmuz'a kadar görev yaptı. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan dereyi geçerken at değiştirilmez diyerek her şeyin yolunda olduğu mesajını verdi. Hulusi Akar görevine devam etti. Ardından da daha önceden hazırlanan listeler doğrultusunda T S K'da cadı avı başlatıldı. İlk planda on yedi binin üzerinde personel ihraç edildi. Akar on beş Temmuz'la ilgili tatminkar bir açıklama yapamıyor. Tam olarak ne olup bittiğini kamuoyuna anlatamıyor. MİT'ten saat on altıda gelen darbe istihbaratı neden başbakan ya da cumhurbaşkanına iletmediğiyle ilgili Hulusi Akar'ın bir cevabı yok. T S K'nın bütün hava unsurlarına emirler gönderilirken Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Abidin Ünal'a saatlerce bilgi vermemesini de açıklayamıyor Akar. on beş Temmuz günü MİT'ten ilk istihbarat geldikten sonra teşkilattan gelen heyetle yapılan görüşmeye dair de Akar suskun. Hakan Fidan'ın Genelkurmay karargahında Akar'la görüşmesinin ardından binadan ayrılmasıyla birlikte darbeci unsurların giriş yaptıkları belirtiliyor. Akar ne Fidan'la yaptığı görüşmeye dair ne de sonrasında darbecilerin girişine dair konuşmuyor. Bir diğer ilginç noktada yirmi bir Temmuz'da T S K tarafından yapılan bir açıklama var. Darbenin lideri olduğu öne sürülen ve halen tutuklu olan emekli Orgeneral Akın Öztürk'ün telefonla arandığı belirtiliyor. Akıncı üssünden kalkan uçakların yasa dışı olduğu, ivedilikle Akıncı'ya giderek oradaki kalkışmada bulunanları ikna etmesi istenmiştir deniliyor. Bu açıklamaya bakınca T S K'nın Öztürk'ü temize çıkardığını söylemek doğru olur. Ancak Akar olayların yatışmasının ardından kendisiyle birlikte başbakanlığa gitmek isteyen Öztürk'e izin vermiyor. Sen burada kal diyor. Mahkeme salonlarında o karanlık geceye ilişkin çok şey konuşuluyor ama bunlar ya umursanmıyor ya da unutuluyor. İşin özü şu ki boynunda urgan iziyle girdiği Çankaya Köşkü'nde silah arkadaşlarını arkadan hançerledi Seri Paşa. Ordudaki cemaat yapılanmasını temizleyeceğim diyerek Cumhurbaşkanı ile anlaştı. Bu ifade on beş Temmuz yargılamalarında mahkeme tutanaklarına geçen bir fişleme belgesinde bulunuyor. Belge Hulusi Akar için düzenlenmiş. Evet, Akar on beş Temmuz'la Türk ordusunu kevgire çevirdi ama en büyük kazığı da en yakınındaki isimlere attı. Yaverlerini, özel kalemini, emir astsubayını ateşe attı. Hepsi cemaatçi oldukları iddiasıyla derdest edildi. Akar'ın ikbali için harcandı. Sadece Türk ordusuna ve silah arkadaşlarına değil, tüm insani değerlere ihanet etti Akar aslında. on beş Temmuz'a ilişkin hiçbir zaman mahkemeye gitmedi ve silah arkadaşlarıyla yüzleşmedi. Meclise çağrıldı ama oraya da tenezzül etmedi. Eski emir subayı Levent Türkkan mahkemede Hulusi Akar'ın buraya gelmesini ve yüzleşmeyi o kadar çok istedim ki demişti. Ancak isteği gerçekleşmedi. Erdoğan sonrası için birçok kişinin ismi geçti, geçiyor. Süleyman Soylu, Berat Albayrak, Hakan Fidan falan. Özellikle geçen yıl Hulusi Akar'ın ismi Erdoğan sonrası A K P liderliği için çok konuşuldu. Bu birçoklarına garip gelebilir. Ancak Hulusi Akar'ın ilmek ilmek işlediği senaryolara bakınca kendisi için sürpriz söz konusu değil. Hadi gelin Akar'ın hikayesindeki şeytan ayrıntıda gizlidir dedirten olaylara bir bakalım. Öncelikle görülüyor ki Hulusi Akar tarlasını usul usul sürmüş.
Postallarının üstüne takım elbise giyeceği günü sabırla beklemiş. Özellikle on beş Temmuz için Pandora'nın kutusu bizzat kendisi. İlginç bir ilişki ağına göz atalım şimdi. Cavit Çağlar'a iki bin on yedide Rusya Devlet Nişanı verildi. Bu nişanı alan ilk Türk oldu kendisi. Bunu hak edecek ne yaptı derseniz Türkiye ile Rusya arasındaki uçak krizinin çözümünü o sağlamıştı. on beş Temmuz'dan dokuz ay önce yaşanan krizi on beş Temmuz'a günler kala çözdü. O güne kadar batık bir iş adamından başka bir şey değildi. T M S F'ye üç yüz milyon dolar borcu vardı, hepsi silindi. Bir de Putin'le otuz yıllık bir geçmişi var. Nişanı aldığında yaptığı teşekkür konuşmasında dokuz ismi zikretti Çağlar. Bunlar arasında Hulusi Akar da var, İbrahim Kalın da, Mevlüt Çavuşoğlu da var. Bir de emekli Tümgeneral Zekeriya Öztürk var, diğerleri yabancı. Krizin çözümüne katkı sağlayan emekli bir tümgeneral dikkat çekiyor tabii. Rusya'da silah ticareti yapan Ergenekon sanıklarıyla sıkı fıkı bir isim. Cavit Çağlar da Rusya ile ticareti yoğun şekilde sürdüren bir iş adamı. Hulusi Akar'la da bin dokuz yüz doksan üçten beri tanışırlar. Öztürk'le Akar'ın ilişkileri çok özel. Bu üçlünün Rusya ile arası iyi anlayacağınız. Daha doğrusu ikilinin arası iyi. Akar da bunu fırsat biliyor. Rusya'daki ticari ilişkilerin daha da güçlenmesi adına Akar dördüncü olarak da İbrahim Kalın'ı ekibe katıyor. Bu sayede sarayla ilişkisine de yeni bir boyut kazandırıyor. Hayatı devlet sırlarıyla dolu, daima devletin hizmetinde bir iş adamı Cavit Çağlar. Rusya-Türkiye arasındaki krizi çözdü. Abdullah Öcalan'ı Kenya'dan alıp getiren özel uçak da ona aitti mesela. Akar'la olan ilişkisinin gizemli birçok yanı var ancak şu anda ortak noktaları Rusya. Abdullah Gül'le çok samimi bir dostluğu var Hulusi Akar'ın. Kayseri Lisesi'nden arkadaşlar, ancak son yıllara kadar nedenli yakın olduklarına dair garip bir gizem vardı. Dostluklarını gizlemeyi neden tercih ettiler bilinmez. İkilinin de Fehmi Koru ve Şükrü Karatepe ile fotoğraflarından bildiğimiz meşhur bir İngiltere maceraları var. yetmişlerde çekilen o karede Akar daha toy bir üsteğmen. Fehmi Koru, Abdullah Gül ve Şükrü Karatepe'de bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş sekiz yılları arasında Milli Kültür Vakfı'nın bursuyla İngiltere'de üniversite okuyor. Akar o dönemde İngiltere'ye kırk iki gün izin alıp sadece Abdullah Gül hasreti nedeniyle mi gitmiş olabilir bilinmez. Ya da böylesine kuvvetli bir bağ kurduğun arkadaşının evine yıllar sonra Genelkurmay Başkanı olarak askeri helikopterle ziyarete gidilir mi? Hem de Tayyip Erdoğan'a karşı muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı olmaması için telkinde bulunmak amacıyla. Erdoğan için eski dostu Abdullah Gül'e en ağır gözdağını verdi Akar. Genelkurmay Başkanı olarak saray sözcüsü İbrahim Kalın'ı da yanına alıp eski bir cumhurbaşkanının konutunu bastı, hem de askeri helikopterle.
Hulusi Akar'ın özellikle iki bin on bir sonrası düzenli İngiltere seyahatleri var. Ancak en dikkat çeken İngiltere detayı Akar'ın Kara Kuvvetleri Komutanı olduğu dönemde İngiltere Büyükelçisi Richard Moore'la yaptığı özel bir görüşme. Görüşmenin detayları asla öğrenilemedi. Moore şu an İngiliz Gizli Servisi'nin başında görev yapıyor. Hulusi Akar uluslararası siyaseti iyi okuyan bir asker, sadık bir Amerikancı olsa da İngiltere hayranlığı bilinse de mevcut konjonktürde Rusya'yı geri plana itemez. Erdoğan kadar dengeleri iyi gözeten bir adam. Rusya'nın Türk ordusuna, genel kurmayına girişini sağlayan adam Akar. Atatürk'ten beri genel kurmaya giren Rus generali yoktu. Ancak Hulusi Akar ve on beş Temmuz sayesinde bu da oldu. Hatta Mersin'deki Akkuyu Nükleer Santrali'nin Rus askerinin himayesine verildiği, dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğinin göz göre göre ihlal edildiği de ortaya çıktı. Bu da Savunma Bakanı Akar ve Başkomutan Erdoğan'a nasip oldu. Bu icraatları sayesinde Akar Doğu Perinçek'in de takdirini kazandı. on yedi yirmi beş Aralık büyük rüşvet ve yolsuzluk skandalının patlamasından sonra Gülen Hareketi ile A K P iktidarı arasında çizgi iyiden iyiye keskinleşmişti. İktidar hukuksuz uygulamalarına tam gaz devam ederken iki bin on beş yılında Hulusi Akar Genelkurmay Başkanı oluyordu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan ordunun en tepesine. Devir teslim töreninde Akar, Said Nursi'ye gönderme yaptı. Ekmeksiz yaşarım ama hürriyetsiz yaşayamam dedi. Gülenistlere yönelik tutuklamalara her gün bir yenisi eklenirken Akar'ın bu sözü çok net bir mesajdı. İktidarın zulmüne direnenler için on beş Temmuz'da giden süreçte müthiş bir aldatmacaydı. Ordudaki cemaat yapılanmasını temizleyeceğim diyerek Cumhurbaşkanı ile anlaşan Akar'ın planı tıkır tıkır işledi. Kimileri mesajı anlamadı, kimisi de Akar'ı kendinden sandı. on beş Temmuz'a dört ay kala Hulusi Akar açıkça darbe hazırlığı olarak algılanacak ifadeler kullanıyordu. Bunu da etrafındakilere duyurma çabası içindeydi. Mesela Yaşar Güler buna bizzat şahit. Danışmanları da öyle. Akar, Erdoğan'dan çok rahatsız olduğunu, onu bitireceğini söylüyordu. Ancak birlikte çalıştığı personelinin bu konuda istekli olmadığını belirtiyordu. Eğer balyozcular olsaydı bunların yerinde ben şimdiye kadar bu meseleyi çoktan halletmiştim diye dert yanıyordu. Mahkeme tutanaklarına geçen bilgiler bunlar. Akar bir yandan çevresine böyle oyunlar oynarken iki bin on üçte Erdoğan'la yaptığı anlaşmayı da unutmamak gerek. on beş Temmuz akşamı birliklere darbe ve sıkı yönetim emirleri geçilmeye başlandığında kurulan kumpastan habersiz olanlar komutanın harekete geçtiğini düşündü. Emir komuta zinciri içinde ordu yönetime el koyuyor düşüncesiyle kışladan çıkanlar oldu. Hatırlayalım, eski Tuğgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş mahkemede savunma yapıyordu. Ben darbeciyim, darbe yapma kastıyla hareket ettim ama FETÖ'cü değilim demişti.
Ben vatan millet için yaptığımı sanıyordum, emri verenler arkamızda durmadı diye eklemişti. Sönmez Ateş, Hulusi Akar'ın emriyle darbe olacağı bilgisinin kendisine ulaştığını dile getirmişti. Kervanını her zaman yürütmeyi bilen Savunma Bakanı için öğrencilik yıllarından itibaren su uyur Hulusi Akar diyorlardı. Siyasi planları olan bir karakter için hayatının her evresi tam bir başarı hikayesi aslında. Belki ustalıkta Erdoğan'ı bile geçebilir. Boğaziçi Üniversitesi'nde doktora yapmış bir asker. Tabii tezini akademi komutanı olunca bitirebiliyor. Ama olsun, yaşı elli üçtü. Tez danışmanı Profesör Zafer Toprak'tı. Harp okullarında dersler veren, iyi İngilizce konuşan bir Türk subayı Hulusi Akar, ordunun zirvesine çıkmayı asker kimliğiyle değil, siyasetçi özellikleriyle başardı. iki bin on üçte hiç hesapta yokken kuvvet komutanlığının kapıları açıldı kendisine. Rakipleri bir bir tasfiye edildi. MİT Akar için çalıştı adeta. Muhalif görüşteki askerler sindirildi. Akar gerektiği kadar kıta görevi yapmadı. Ordu komutanlığı yapmadan kara kuvvetlerinin başına geçildiğini de söylemiştik. Özel kalem, yurt dışı görevleri ve harp okulu komutanlığıyla geçirdi meslek hayatını. Aslına bakarsanız tam bir salon askeri. Genelkurmay'a gönderilen Balyoz ve Ergenekon kumpaslarını kuranlar listesinde Hulusi Akar'ın da ismi vardı. Hulusi Akar, Türk ordusunu Erdoğan'ın partisine bağlayan komutan olarak tarihe geçti. Orduyu siyasete karıştırmayı bırakın, bütün birlikleriyle T S K'yı siyasete soktu. Bu yolda onun en büyük destekçisi ise MİT Başkanı Hakan Fidan. Bu ikilinin en büyük ortak yanı on beş Temmuz'un en önemli iki aktörü olmaları. Birbirlerine muhabbetle bakıyorlar, aynı samimiyetle hitap ediyorlar. Beraber geziler, ziyaretler yapıyorlar. on beş Temmuz'u beraber planlıyorlar. Öncesinde, sırasında ve sonrasında birlikteler. İstihbarat skandalları, askeri rezaletlerle dolu bir girişim sonrası ikisi de koltuklarında durabiliyor. Fidan ile Akar'ın yakınlaşması iki bin on birde başladı. Akar Genelkurmay ikinci Başkanı iken Fidan'la samimiyeti kurmuştu. Belki de Fidan Akar'la ilgili planlarını hayata geçirmek için samimiyet kuruyordu. Kim bilir. Ancak kesin olan şey şu: Akar'ın önü iki bin on birden itibaren açıldı. Erdoğan'ın Necdet Özel'den kurtulma planında Akar başroldeydi. Fidan da Özel'i hiç sevmezdi. iki bin on yılından itibaren Erdoğan bürokrat atamalarında çok hassas davranıyordu. MİT'in elinden geçmeyen kimsenin dosyası kabul edilmiyordu. iki bin on birden itibaren Hulusi Akar da bu sisteme dahil oldu. Atamaların onaylarını MİT'ten alıyordu. Hakan Fidan'la bu konuda çok uyumlu çalışıyordu.
Öte yandan ikilinin oğullarının İngiltere'de ticaret yaptıkları bilgisi de var. elli milyon dolarlık bir yatırımın ortakları çocuklar. Aracıları da Abdullah Gül'e yakın bir iş adamı. Hulusi Akar ismi gazeteci Mustafa Balbay'ın darbe günlüklerinde de geçiyordu. Günlüklere göre Akar A K P'yi açıktan eleştirenler arasındaydı. iki bin on bir sonrasında ise sivil otoritenin emrinde bir general oluveriyordu. Akar tam bir siyasetçi kıvraklığıyla komutanlık yapıyordu. Geleceğe yatırım kapsamında her kesimle iyi ilişkiler kurmanın derdindeydi. Akar Rusya ile de arasını iyi tutar, Amerika ile de, iş adamlarıyla da, sanat dünyasıyla da iyi geçinir. Ergenekoncu Dursun Çiçek'i tahliye sonrası Muzaffer Tekin'i de ölümünden bir süre önce hasta yatağında ziyaret etmişliği de var. Genelkurmay Başkanlığı öncesi A K P'li Ömer Çelik'le kahve sohbetleri yapmışlığı da. İslamcı yazar Nuri Pakdil'i Hakan Fidan'la ziyaret eder. Üniformasıyla yeni Akit yazarı Mehtap Yılmaz'a geçmiş olsuna gider. İPDA-C lideri Salih Mirzabeyoğlu'nun mezarında Fatiha okumuşluğu da vardır. Hatta istediğinde herhangi bir cemaate yakınmış gibi davranabilir. bin dokuz yüz yetmişlere ait Abdullah Gül, Fehmi Koru ve Şükrü Karatepe ile canciğer fotoğraflarını görmeyen kalmadı. Her devrin adamı gibi gelebilir bu durum. Yani baktığınız pencereye göre Hulusi Akar Ergenekoncu da olabilir, cemaatçi de, Amerikancı da olabilir, Avrasyacı da. Kara Kuvvetleri Komutanı olduğu dönemde cemaatçi olarak fişlenmesinin nedeni de bu zaten. E, boşuna Seri Paşa demiyorlar. bin dokuz yüz seksen darbesinin de yirmi sekiz Şubat'ın da on beş Temmuz'un da her darbenin, her devrin kazananı o. Teflon Paşa da diyebiliriz. Bugün Saklı Hayatlar'da orduyu A K P'ye bağlayan Seri Paşa Hulusi Akar'ın hikayesini anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız daha çok insana ulaşmamızı sağlarsınız. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.